Ve arkadaşlar sırada şu anda dilek istek cümleleri var. Dilek istek cümleleri haber cümlelerinden çok farklı değil. Fark eden tek bir şey o da kip farkıdır. Diğerlerinde haber kipleri var. Burada ise dilek istek kipleri, yani dilek kipleri daha doğrusu vardır. Önce bir başlığımızı alalım, 2 diyelim. Dilek istek cümleleri diye cümleleri. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, dilek kipleri ile yapılan, çekilen, çekimlenen cümle demektir. Yani cümlenin yükleminde dilek kiplerinden biri varsa bilin ki buradaki cümle dilek cümlesi olacaktır. Peki bu dilek kipleri hangileri? Onları vermek lazım. Şimdi bir alt başlık biçiminde dilek kiplerini tanıyalım. Bunlarda zaman anlamı yok. Haber kiplerinde olduğu gibi sadece eylemin yapılışı hakkında bilgiler verebilir, içerebilir. Bunlar hangileri? Gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi. Bunların eklerini tanımak lazım. Gereklilik kipi malı meli, eylemin yapılmasını zorunlu hale getiren bir anlamı içerebilir. Bazen olasılık anlamını verebilir. Şart kipi cümleye şart anlamını getirir, verir. İstek kipi istek anlamı ve AE ekiyle çekimlenir. Emir kipinin arkadaşlar bazı kişilerde çekimi var, bazı kişilerde çekimi yoktur. Çekimi olduğunda dahi bazen ek almayabiliyor. 3 farklı kişide çekimi var. Mesela kişi kendine emir veremez. Ondan birinci kişilerde emir kipinin bir eki falan yoktur. Devamında diğerlerinde ise örneğin sen git dersin. Evet çekimi var ama ek yoktur. Ancak üçüncü kişiye baktığımız zaman o gitsin dersiniz. Bakın. Üçüncü tekil ne olur? Gitsin. İfadesinde sin ekini gördük ki bu emir kiplerinden, emir kipinin eklerinden biridir. Veya ikinci çoğulda var. Siz gidin dersiniz. İkinci çoğul diye buraya yazayım. Bakın. Gidin ya da gidiniz, biraz daha kibarcası iniz biçimde yazdım. Yani şu buradaki in eki veya iniz eki. Ve üçüncü çoğul şahısta gene var. Üçüncü çoğul diye yazayım bunu. Onlar gitsinler biçiminde ifade edilir. Sinler eki. Bunları yazmamın sebebi şu. Eğer bu çekimlerden birini görürseniz bilin ki bu emir kipidir. Emir kipi, emir çekimi olduğunda bilin ki bu dilek cümlesi olacaktır. Yığınla örnek vermek mümkündür. Bunları birer cümle diye alabilirsiniz zaten. Bunun dışında ne diyelim mesela? Daha çok çalışmalıyım. Size bir cümle, nasıl bir cümle? Malı meli ekini almış bir cümledir. Değiştireyim, daha çok çalışayım, daha çok çalışırsam, çalışsam mutlu olurum gibi gene bağlayabiliriz. Bunlardan biri varsa arkadaşlar zaten dilek kipi olduğu için dilek cümlesi olacaktır.
Kısa bir konu. Bunları yani ezberlemek zor olmasa gerek. Haber kiplerinden farkı şu, tekrar söylüyorum. Haber kiplerinde bir zaman anlamı var iken bunlarda zaman anlamı yoktur. Toparlarsak dediğim gibi arkadaşlar, dilek kiplerinden biri varsa cümle dilek cümlesi, yoksa cümle dilek cümlesi değildir. Ve bu şekilde dilek cümlelerini de görmüş olduk.